Zemin ve duvar kaplamaları, mutfak ve banyo aksesuarları, seramik işleme teknolojileri ve çeşitli tamamlayıcı ürünler. Tüm bunların hepsi Unicera Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı'nda sergilendi. Sektörünün önemli oyuncularından Yüksel Seramik'te ihtiyaçlara yönelik estetik çözümler sağlarken diğer yandan da şık dekorasyon tarzını benimseyenler için sunduğu ürünleriyle ziyaretçilerinden tam not aldı.
Ziyaretçilerimiz oldukça yoğun. Bu yıl Unicera Fuarı gerçekten rekorlar kırıyor. Gerek sektörümüzdeki oyuncularımız olsun, gerek seyircilerimiz olsun. Zaten şu anda kapasite %30 fuar alanında artı bir gelişme söz konusu. Bu gelişmenin ziyaretçi sayısında arttığını gösteriyor.
Kalite ve yenilikçi tasarımlarıyla önemli başarılar elde eden Türk seramik sektörü, ürünlere yansıtılan üretim teknolojileriyle de öne çıkıyor.
Teşhirdeki tüm ürünler 2014 yılının yeni ürünleri. İnşallah bunlarla 2014 sonlarına doğru 2015 başlarında büyük bir hamleyle Türk seramiğinin liderliğine katkısı olacağını düşünüyorum. Her yıl yeni ürün üretmek zorundasınız. Bir ürünün tek rengi de olmuyor. Bölgeye göre değişiyor. Mimarlarımızın görüşüne göre değişiyor. Kahverengi, siyah, beyaz, bordo, bej renkleri ağırlıklı seramikte gerçekten farklılık yaratıyor. Elek baskı veya rotocolor sisteminden çıkıp %90'lara varan bir dijital sistemiyle üretim yapmaktayız. Bütün hatlarımızda aynı zamanda dijital dünyamıza girdi seramik olarak. Bu da tabii hem işimizi kolaylaştırıyor hem kalitemizi yükseltiyor. Ürün kalitesinin farklılığını da gösteriyor. Teknoloji tabii her sektörde olduğu gibi seramik sektöründe de ön planda geliyor.
Firma, üretilen ürünlerle iç pazar talebini karşılamanın yanı sıra önemli ölçüde ihracat da gerçekleştiriyor.
İhracatımız %45, %55 iç pazarımıza hizmet ettik. Bu büyümemiz tabii 3,5 milyon metrekare üreten Yüksel Seramik bugün 12,5 milyon metrekarelere geldi. Müşterimizin talebinden dolayı bu yükselme, bu kapasite arttırımları oluşturduk. Bunu da devam edeceğiz. 2014'te kapasitemizi daha da büyüteceğiz. Yaklaşık 4 milyon metrekare daha yeni kapasite ilave düşünüyoruz.
Mutlu, kısa sürede dünyanın en büyük seramik üreticilerinden biri konumuna gelen Türk seramik sektörü hakkında da önemli bilgiler veriyor.
Burada Ar-Ge çalışmalarımız son yıllarda çok ön plana geçti. Ürün geliştirmedeki oyuncularımız çok profesyonel, artık dünyada yer almaktalar. O oyuncuların gayretiyle Türk seramiği de dünya liderliği olma yolunda. Gördüğünüz gibi burada 12 kafa dijital makine baskı yapıyor bu ürünü. Bunu istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Yani 50 metrekare bir yere de döşeyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek bir kare olarak da dekor olarak kullanabiliyorsunuz. Taş üstüne uygulanan bir dekorumuz, yine blotter makinesinde bir dekor olarak uyguladığımız bir ürünümüz.
Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sundu.